Yeni bir günden merhabalar. Kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Oyunumuza büyük bir güncelleme geliyor. Güzel bir güncellemeye benziyor. Ben izledim. Hoşuma da gitti. Videomuzun ismi Nethis'in Hikayesi, Katliamın Metresi. Videoda anlatılan hikayeyi pek anlamadım. Çünkü İngilizce olarak aksanı olan birisi anlatıyor. Ben anladığım kadarıyla telaffuz etmeye çalışacağım. Videomuza geçelim. Video başlangıcında karşımıza cehennemin kulesi çıkıyor. Yukarıdaki bulutları güzel yapmışlar. Ama burası bana bir yeri anımsatıyor. Siz de hatırlamışsınızdır. Tabii ki Sauron. Videonun devamında burada bir saklanan boss var. Sanırım zindanda. Gözleri belli oluyor. Göz efektlerini güzel yapmışlar. Anlatan kişi buraya kadar şunları diyor. Wing Sung Ma'nın iktidara yükseldiğini söylüyor ve birliklerinin en kötülerini terfi ettirdiğini ve harem gibi bir yerin üzerinde duracağını söylüyor. Videonun devamında karşımıza bir ninja çıkıyor. Ninja'nın elinde hançer var. Sanırım bir levellik. Bulunduğu yer biraz kötü gibi, hiç beğenmedim. iki bin iki yılındaki videolar gibi yüz kırk dört p. E buralar geliştirilebilir. Dağların pikselliği çok az, yerlerin pikselliği çok az. Ama iki tane canavar geldi. Sanırım bunlar kat boss'u. Bunları güzel yapmışlar. Özellikle sağdaki yılan gövdeli canavar güzel olmuş. Elinde büyük bir mızrak var. Hikayenin geri kalanında generallerinden biri Nethis'miş. Çoğu kişi tarafından katliamın metresi olarak bilinirmiş. Diğerlerinden farkı kansız ve hırslı olmasıymış. Sanırım birisine Wing Sung Ma'yı tanıyor musun diyor. Sonunda her yer onun olacak ve hakimiyeti sürecekmiş diyor. Videonun devamında karşımıza bir portal çıkıyor. Portal güzelmiş. Bu portal da bana Doktor Strange'deki portalı anımsattı. Işıklı mışıklıymış bayağı. Böyle bir portal Metin ikiye gelse güzel olur. Sanırım burası giriş yeri ve bizi bir odaya getiriyor videoda. Karşımızda yine bir ninja hesabı var. Elinde hançer var yine. Yeni bir kostüm ve kostüm başlığı gelebilir oyuna. Ve burası da bana bir yere anımsattı. Harry Potter'daki Sırlar Odası.
Çatal dili artık seni kurtaramaz Potter. Sadece bana itaat eder.
Duvardaki motifler güzel olmuş. Ortada büyük bir yılan görüyorum. Sanırım burada bize boss odasını gösteriyor. Buradaki mor alevler benim dikkatimi çekti. Yılanlar, heykeller güzel olmuş. Özellikle duvardaki motifler olsun. Umarım oyunda da böyle olur. Nethis dediğimiz kişi sanırım bu videoda gösterilen kişi. Elinde dört tane kılıç var.
Bunlar eskiden Metin ikide de vardı. Bu yılanları geliştirmişler. Özellikle bu Nethis'in üstünde bayağı ilgilenmişler. Burada en çok beğendiğim yer şu büyük kafalı yılan ve orada mor alevlerin olması. Yeni bir map'a geldik. Burada dikkatimi çeken iç taraflara giden bir yer de var burada. Şuralarda yılanlar var. Burası son kat olabilir. Giriş yeri olabilir. Sanırım şurada da bir ev var. Ve önümüze iki tane daha boss çıkıyor. Bu bosslar da son katların bossları olabilir. Bu sağ taraftaki boss güzel olmuş. Bunun üstünde çalışılmış bayağı bir. Burada ninjamız tekrar geliyor. Diğer karakterleri göstermemişler. Burada kostümleri ve kafa başlığını yakından görüyoruz. Diğer karakterleri gösterseler onlar da güzel olurdu. Sadece ninjayı ön plana çıkarmak istemişler. Yani bu Nethys de tek başına mı yapılıyor acaba? Grup falan yapılmıyor mu? Ekran büyüdüğünde evimiz tekrar gözüküyor. Yanında da bir ev var. Ve yakından bakıldığında orada bir N P C görüyorum sanki. Hikayenin geri kalanında şunları söylüyor. Winsokma'dan ayrıldığına dair söylentiler varmış. Winsokma'ya gitmek için eskirim maskesi kontrol ile bir dayanak noktası yakalayın diyor. Katliamın metresi yani Nethis'in gri ejderha tarafından aşılanmış efsanevi güçleri varmış. Fakat Nethis'in güçlerinden daha fazlası olduğu sanılıyormuş. O da pazarlık yapabilmeymiş. Hikayemiz de burada bitti. Yine önemli bir güncelleme olmuş. Çok fazla detaylar vardı. Silah olsun, map olsun, kostümler olsun. Merakla bekleyeceğiz. En geç bir iki haftaya oyuna entegre ederler. Ve videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.